Merhabalar arkadaşlar, YouTurkey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mersin sahilindeyiz ve insanlara sorularımızı soracağız. Bakalım ne cevaplar var. Merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhaba, teşekkürler, hoş bulduk.
Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Seda ismi.
Adım Büşra.
Merhaba.
Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Özlem.
Özlem. Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba. Nihan.
Nihan. Merhabalar, hoş geldiniz gençler.
Merhabalar. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
İsmini öğrenebilir miyim?
Efe.
Efe. Merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhaba.
Öncelikle adınızı öğrenebilir miyim?
Ezgi ben.
Ezgi. on dokuz günlük karantina boyunca neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, vize haftam başlıyor. Oturup ders çalışacağım.
Hı hı.
Başka yapacağım hiçbir şey yok. Bir yazlığa gideceğim bir. Sınavla falan uğraşacağım işte o şekilde.
Oo, on dokuz günlük karantina süreci var biliyorsunuz.
Evet.
Bu süreçte neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, evde olacağız zaten bildiğiniz gibi.
Hı hı. Evet.
Film izleriz herhalde bol bol.
Aynen. Bayağı stok yapmışsınızdır film.
Ee, spor yapmaya çalışırız. Çünkü spora hazırlanıyorum polisliğe.
Çok iyi.
Ee, başka kitap okuruz. Yapacak başka bir şey yok.
on dokuz günlük karantina boyunca ne yapmayı planlıyorsunuz?
Büyük ihtimal tüm gün dizi izleyeceğim. <laughs> Derslere gireceğim.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. <laughs>
Şimdi ben üniversite öğrencisiyim.
Hı hı.
Mezun olacağız. Mezuniyet hazırlığımız var. Ee, bir projemiz var, onu koşturuyoruz.
Hı hı.
Canlı derslerimize giriyoruz. Mezuniyete hazırlık yapacağız.
İnşallah mezun olursunuz en kısa zamanda.
Teşekkürler.
Yasakta tekrar evime dönüyorum. Bir aydır Mersin'deydim.
Hı hı.
Ee, burası da evim gibi oldu aslında. Ya eve dönmeyi planlıyorum şimdilik.
Evet, güzel şey.
Yani son zamana da denk geldi zaten dönüşüm.
Hı hı.
Eee, memleketime dönmeyi düşünüyorum. İnşallah izin alabilirsem.
Hı hı.
ALES sınavı var bir de. Pazar günü ona girmek durumundayım.
Evet. Hı hı.
Öyle ani gelişti. Yani ben de ne yapacağımı şaşırdım. Umarım gidebileceğim.
Evet. Yani aniden oldu dediğin gibi. E, peki bu karantina sürecinde yaşadığın bir komik olay var mı?
Polisten kaçıyordum. <laughs> Yani şöyle bir durum var.
Poliste.
Benim arkadaşım evi bana çok yakın.
Hı hı.
Ee, yani gidip geliyoruz hani birlikte görüşüyoruz arada.
Evet.
Onun evine falan gidiyorum bazen. O sırada mesela işte akşam yedi dokuz falan geçmişse hep değişiyor da saatler.
Hı hı.
Ne bileyim e, şeyde Çiftlikköy'de işte o aralarda normalde polis olmaz diye yakın diye evlerimiz gidip geliyorduk. Bir gün hani gördüler bizi de açıklayacak bir şey yoktu. Ben eve koşa koşa gidiyordum.
Evet.
Orada polisten bir kaçışımız oldu yani eve atışımız oldu.
Kovaladılar mı peki?
Yani bir seslendiler ama çok fazla şey yapmadılar.
He.
Ben uzaklaştım ondan sonra.
Evet. on dokuz günlük karantina boyunca neler yapmayı planlıyorsun?
Evde oturacağım.
Hı hı.
Dans falan ederim.
Dansçı mısın?
Evet.
Süper.
Hobi olarak yapıyorum.
Ee, E, peki karantina boyunca, hani pandemi boyunca yaşadığınız en komik olay?
Genellikle evde olduğumuz için ya kargocularla komik olaylar yaşıyoruz <laughs> ya da canlı derslerde e, yaşadığımız olaylar oluyor.
<laughs> Evet.
Bunlar geldi aklıma.
Anladım. Hocalarla aranızda herhalde.
Evet, diyaloglar oluyor ya da işte görüntü ses açık falan oluyor bazen derslerde öyle.
Anladım. Çok güzel. Çok güzel.
Ya ben normalde Silifke'de yaşıyordum.
Hı hı.
Ablamlara geldim kalmaya.
Hı hı.
Onlarla birlikte olurum.
Kardeş misiniz?
Evet.
Evet, çok.
Böyle başka bir şey yapmayız.
Ben ne yapıyorsam o da onu yapacağım.
Peki.
<laughs> Aynen.
Peki bu süreçte hani yaşadığın komik bir olay var mı?
Ee, karantina sürecinde e, şey olmuştu. Dedem e, bir yangın problemi olmuştu evde.
Hı hı. Çok geçmiş olsun.
O yüzden öyle.
Anladım. Efe, on dokuz günlük bir yasak geldi biliyorsun.
Evet, sormayın.
E, e, bu yasakta neler yapmayı planlıyorsun?
Yani bu yasakta e, artık gerekli bir yasak olarak düşünüyorum. Çünkü ülkemiz e, virüs sırasında bayağı üstlerde dünyada yer alıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu yasaklarda evimizde, e, sitemizde aşağı inebiliriz. Basketbol, futbol gibi sporlar.
Aynen. Evet. E, peki hani pandemi sürecinde yaşadığın en komik olay?
Pandemi sürecinde yaşadığım en komik olay, bir tane arkadaşım var, e, bize gelmişti.
Evet.
Vallahi sonra ben iki üç gün boyunca tişörtlerimi arıyordum, bulamadım. <laughs> Meğersem çalmış, ona gitmiştim sonra tekrar.
Evet.
Bayağı uzun bir olay, şimdi burada kısaca anlatayım.
Güzel olay. Güzel bir olay aslında.
Evet, sonra oradan gitmiştim, onları tekrar teker teker aldım.
Evde film falan izleriz herhalde yani.
Hı hı. En sevdiğin film?
Ee, en sevdiğim film Titanic.
Titanic çok iyi.
Abim çok şükür orucum ben. Ee,
<laughs> Bütün gün yatacağım.
bütün gün yatacağım, orucumu tutacağım.
Evet.
Tespih de var elimde, görüyorsunuz.
<laughs> Allah kabul etsin bu arada.
Teşekkür ederim abicim.
E, Peki geçmişte hani bu süreçte yaşadığın en komik olay?
Öyle. En komik olay. Abi bir tane arkadaşım var.
Hı hı.
Bunun yurt dışında iki tane kuzeni geldi.
Evet.
<laughs> İki kuzenini de bana ayarlamaya çalıştı öyle. İğrenç.
İkisini birden.
Aynen abi.
<laughs> Vay.
Kızları da görsen abi. Birbirinden çirkin.
Güzeller miydi be? He.
Öyle güzel bir olay vardı işte.
Ben de herkes gibi bilinçli davranıp evde kalmayı düşünüyorum. Ama tabii belki sitede çıkabilirim ama düş sanmıyorum.
Evde film falan. Evet.
Herkes evde kalsın. Herkes uyusun.
Evet, buradan sosyal mesajını da verdin Nil.
Evet.
Abi arkadaşlar otostop çekiyorduk Silifke'de.
Pandemi sürecinde.
Evet, pandemi süreci.
Oo. <laughs>
Öyle Antalya'ya gitmeye çalışıyorduk. Adamın bir yolda bizi ezmeye çalıştı. Yolun ortasında durduk öyle ezecek gibi.
Ya pandemi sürecinde Antalya'ya otostopla gidecektiniz.
Aynen abi.
Genel olarak işte gitar, bilgisayar oyunları falan düşünüyorum da.
Sen de müzisyensin.
Evet, ya müzisyen dediğim öyle çalıyorum sadece.
Süper. Süper, çok iyi.
Onun dışında e, stüdyoda kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Başka?
Prodüktörlük olsun.
Çok iyi. E, e, peki pandemi sürecinde yani keşke bu olmasaydı daha iyi olur dediğin bir şey var mı?
O, o yönden kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Antalya'da yolda kaldığımız arkadaşına arkadaşa anlattığım Antalya'da yolda kalmıştık.
Sen de aynı. <laughs> Arkadaşın. Aynen.
Buna araba çarpmıştı. Keşke o da olmasaydı.
Otostop çekerken araba mı çarptı?
Yo, adam bunu do- Doblo'yla kovaladı.
Eh, anlat bakayım hadi bak. Doblo'yla ne yaptınız? Ne yaptınız da Doblo'yla adamı kovaladı?
Abi e, tabelanın oradayız.
Abi şimdi yolun ortası otostop çekiyordum.
Bir de abi yani o hangisini de yanımıza geldi hemen biz tanımıyoruz falan çekti, adam gitti zaten.
Arkadaşını sattınız mı oğlum ne?
<laughs> Kaçtılar zaten, biz orada kaldık.
Abi hepsi kaç. Aramıyorlar da ben arka mahalleye kay arabanın altına girdim, bunlar beni aramıyor.
Oğlum bak arkadaşlarını düzgün seç.
Karantina sürecinde de abi bütün kızlara yavşayacağım. on dokuz gün boyunca.
Yavşayacaksın.
Hey abi.
Vatan işte millet.
Yani ne?
Nasıl yavşayacaksın? Bize bana biraz Instagram'dan.
Instagram'dan abi.
Önüne gelene.
E, Taha D S'ye takip edersiniz.
Daha ne?
Taha D S'ye.
Daha D S bak.
Reklam yapıyor bir de abi. Şurayı sansürleyin.
on dokuz günlük karantina hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında geç kalınan bir şey.
Hani Hı hı.
En başta yapılması lazım olan bir şey. Şahsen ben çalışacağım. Ben kurye olduğum için yani bizim işlerimiz devam edecek.
Hı hı.
Devam ettiği için biz de mecbur yani koşturacağız.
Evet.
Ama diğer açıdan yani şu an işsiz kalacak çok insan var. Mesela restoranlar, kafeler kapalı zaten şu an.
Evet.
Ee, taşıt işleri duracak, şoförler çalışmayacak. Yani bu konuda devletin biraz destek çıkması lazım. Yani araçların çok olup bizim kazaya neden, e, kaza yapmamıza neden olmaları. Yani şu an gördüğünüz üzere kaza yapmışım ve bir haftadır çalışamıyorum.
Anladım. Anladım. Çok
Yani araçların da o konuda saygı göstermesini istiyorum şoförlerin.
çok teşekkür ederim abi. Sorumuz bu kadardı.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Ama karantinanın olması her zaman daha iyi.
Rica ederim abi, kolay.
Hani geç kalınan bir şey. Hani az bir şey düştü mü virüs hemen birden açak diyorsunuz. Hayır abi, açmayacaksın. Devam ettireceğiz. Sıfır olacak. O limit sıfıra inecek. Ondan sonra. Sen sıfıra inmeden daha otuz kırk iken yine kaldırırsan, milleti yine salarsan gerçek bu. Bakın sahile herkes geziyor, dostu dolaşıyor. Bu yüzden yine çoğalıyor. E, baksanız yüzde ellisinde maske yok. Bakın maskesiz geziyorlar.
Hı hı.
Yine çoğalıyor. Yani halkımız yine önlem almalı.
Anladım abi.
Ya kapansınlar. Zor bir şey değil. Zor bir şey değil. Gerçekten zor bir şey değil. Size de kolay gelsin.
Çok teşekkürler abi.